Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. yirmi altı Ağustos iki bin yirmi beş günlerden salı arkadaşlar. Mamak Ekim Mahallesi'ndeyiz. Eski kombimiz vardı Airfare, onu sökerek onun yerine Baymak Lunatec arkadaşlar beş yıl garantili kombimizin montajını yaptık güzel bir şekilde. Kombimizin alt bağlantılarını komple şöyle değiştirdik. Gaz fleksimizi taktık, bağlantılarını değiştirdik. Yoğuşma giderimizi havalı koyarak güzel bir şekilde şöyle peperece boru ile hemen şuraya çatal atarak güzel bir şekilde bağladık. Ocağımızın vanası yoktu arkadaşlar, arka taraftaydı. Onu hemen şöyle yukarıya aldık. Ucuna boru ekleyip hortumunu bağladık güzel bir şekilde. Burası dediğim gibi Mamak Ekim Mahallesi. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Her marka model kombi satışımız vardır. Tesisat işleri, proje işleri kesinlikle arkadaşlar bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Burası Mamak Ekim Mahallesi. Şöyle biraz manzara var. Manzarayı da göstermek istiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle gerçekten manzara da güzel bu tarafta. Hemen şöyle Ankara sol taraflar neresi burası? Şurası Gülveren arkadaşlar. Şurası Ankara Kalesi. Görmeyenler için. Yani uzaktan başka görebildiğim arkadaşlar. Şöyle sağ tarafa. Hemen şurası Dikmen. Şurası Atakule arkadaşlar. Dikmen Vaz İstasyon tarafı. Şöyle de sol taraflar. Yani şehir görünüyor ama biz de bazen karıştırıyoruz. Bir de video çektiğim için. Burası Mamak Ekim Mahallesi. Şöyle karşı taraflar. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz arkadaşlar. bir metre ilave bacamız var. yüzde iki, yüzde beş şöyle yukarı doğru meyilli gidiyor. Güzel bir şekilde alçılarımızı yaptık. Dediğim gibi her marka model kombi satışımız var. Tesisat işleri, proje işlerini yapıyoruz. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Baymak kombi gerçekten güzel, sıkıntısız, beş yıl garantisi var. Bunun bir alt modeli Duotec'te var. E, onu da alabilirsiniz. Arasında e, bin lira mı iki bin lira fiyat farkı var. E, gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Sıkıntısız kombi gerçekten sağlam. Zaten favori kombilerinden ikisi de favori kombim. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.